FETÖ diye bir grup çıkıyor. Ağızlarında sakız. Bizim gibi insanlar hizmet edeceği zaman diyorlar ki bak FETÖ mevzuları var. Arkadaş, FETÖ ile ben yürümedim, biz tarikatlar yürümedik, siz yürüdünüz. Caminin vazifelileri gittiler FETÖ ile yürüdüler. Siyaset gitti FETÖ ile yürüdüler. Tarikat yürümedi ki. Öyle olduğu halde biz siyasette İslam'a hizmet edenleri destekleyin diyoruz. Öyle olduğu halde hatadır, Müslüman hata yapar. Camiye gidin, imamla namaz kılın diyoruz. Biz insanları camiye gönderiyoruz. Caminin imamı diyor ki tarikatlardan uzak durun. Böyle mi bir olacağız biz? Biz böyle parçalandıktan sonra İsrail orada Gazze'yi vurur, öteki öteki yerde başka bir şeyini vurur. Ulul emre itaat etmek zorundayız hocam. Peki ulul emre itaatin bir çizgisi yok mu? O zaman yarın ulul emr daha önce olduğu gibi ezanlar Türkçe okunacak derse Türkçe mi okuyacağız? He, İngilizce okunacak. Artık dünya dili İngilizce. Ezanları İngilizce mi okuyalım? Bunun bir çizgisi yok mu? Bunun çizgisini Resul-i Ekrem koydu. La ta'ate li mahlukin fi masiyetil halik. Seni Allah'a asi kılacak şeyde mahluka itaat yoktur. Ulul emri peki irşad edecek yok mu? Ulul emri biz doğru söylemeyeceğiz mi? Nasihat etmeyeceğiz mi hiç? İslam'da bu yok mu? Bunlara riayet etmemiz lazım. Allah kitabında diyor ki benim mescidimde beni zikredeni engelleyenden daha zalim kimse yoktur. Ayet. Direkt. Şimdi sen bana ulul emre itaat etmek zorundayım diyen ayeti okuyorsun ya, bu ayeti okumuyor musun? Bak ben kardeşçe nasihat ediyorum. Tenkit değil. Bizim bir olmamız lazım diyorum. Biz ki Osmanlı nizamında mezhebi Hanefi olan bir topluluğuz. Çoğunluk böyledir. Bazı yerlerde Şafiler olmuştu ama yönetim olarak mezhebi Hanefi olan bir topluluğuz. Bizim imamımız 1000'den fazla müçtehit yetiştirmiştir. İmam-ı Azam. Nerede yetiştirmiş? Medresesi mi var? Hayır. Camide yetiştirmiş. Bugünkü bana anlattığın ulul emre itaat kanunlarını o gün uygulasaydık İmam-ı Azam müçtehit yetiştiremeyecekti. Müçtehit yetiştiremeyecekti. Velhasıl nasihatimiz odur ki Allah'ın kitabı ne diyorsa onu yapalım. Resul-i Ekrem'in hadisi şerifi ne diyorsa onu yapalım.